Annemin köyden bulduğu kızın attığı video.
Sana var ya bitiyorum. <laughs> Sana deliriyorum yani. Seni istesem ki istiyorum da sadece zamanın olduğunu düşünmediğimden ötürü. Anında yanında biterim de. Aa!
Allah Allah.
Allah Allah.
Ne iğrenç bir şeydi oğlum ya. Ne izledik ya demin biz? Amına koyayım. Ne izledik ya? Bütün hastalıklar, hepatit B, C, E, D, F, bel soğukluğu.
Dayı hayırlı. <laughs>
Bence artık erkekler de crop
Ya o... Amınızı sikeceğim artık bak. Arkadaş, internetteki sevgili dostlar. Bu ne ya bu? Bak sinirleniyorum artık. Bu ne oğlum ya? Bu ne sikeceğim, bu ne ya? Biz senin takasık daşşak kılını görmek zorunda mıyız ya? Bu ne oğlum ya?
giymeli. Çok estetik ve çok güzel duruyor.
Öyle mi ya?
Kank.
Ben
Kaan Kazgan şimdi bunları destekliyor mu dayı?
çok
<laughs> Ya sus amına koydum sala.
sevdim. Hani
Homofobiklikle bunun ne alakası var? Bu adam belki, bu adam gay bile değil bu arada bence. Adamın tarzı yarrak gibi ama.
erkekliğinizden de hiçbir şey kaybetmezsiniz.
Metrosection mı diyorsun dayı?
İşte
Bak erkekliğinizden hiçbir şey kaybetmezsiniz dedi.
ben çok sevdim. Hani erkekliğinizden de hiçbir
Bu böyle çıkmış mıdır
Ha.
şey
dışarı?
Oğlum erkekliğinizden dedi, kol kası gösterdi lan.
Az daha indirse siki, az daha indirse siki görünecek oğlum bu. Bak.
kaybetmezsiniz.
Düşünsene ananla beraber A V M'ye gittiniz, beraber gidiyorsunuz. Anan, baban, kız kardeşi, herkes var. Bu çocuk ananın yanında şöyle hareketler yapıyor bak.
Güzel duruyor. Ben çok sevdim.
Ben bak ben harbi bak ciddi gererim ortamı, sinirlenirim, anladın mı?
Hani
Hassas noktamdır, gerilirim yani.
erkekliğinizden de hiçbir
Bak.
Dayı sen şimdi bu örneği niye verdin? Ben bilendim bunu amına koyayım.
Bilendin, ben de bilendim. Yani büyük ihtimalle bayağı bir kişi bilendi. Bak A V M'desin. Annen o gün size güzel bir pazar kahvaltısı yapmak için Efes her şeyi hazırlamış. Emekçi kadın yani, anladın mı? Her şey var. Bu gelip böyle hareketler yapıyor A V M'de bak.
çok estetik ve çok güzel duruyor. Ben çok sevdim.
Dayı gittiğim bir A V M'de bir poligon var da bir önce bir oraya uğrarım, devamını anladım.
Hani erkekliğinizden de hiçbir şey kaybetmezsiniz. İstediğiniz zaman
Ama bu seni rahat indirir. Yani sol cep sağ yumruk kola baksana. Seni boğar direkt.
Dayı ben jep, dayı ben jep map girmiyorum ki.
Hayır hayır, sana zaten sıktırmaz. Çünkü silaha dokunabildiği şöyle bir mesafeden senin elinden o silahı alır bu adam. Harbi o fizik var bu adamda.
erkeksi de çok iyi durabiliyor.
Şöyle silahın ucuna dokunabildiği bir mesafeden alır. O pamuğu tıkarlar sonra sana.
Dayı ben sen niye beni böyle hissettirdin?
Özgüven meselesi. O yüzden
<laughs> Sen bir gerildin mi?
Dayı bak beni şimdi tribe soktun. Ben bir de hastayım amına koyayım. Düşündürür mü bana?
<laughs> Bu Efes annesi konusunda sinir hastası. Hiçbir şey dedirtmez.
<laughs> Hayır lan hayır.
<laughs>
<laughs> Öyle de deme şimdi, ciddiye almasınlar ama.
bir düşünün derim.
Orası ya.
Dayı anasını sikerim lan, anasını sikerim.
Erkeksi de çok iyi durabiliyor.
Yeter lan.
Özgüven meselesi.
Dayı bundan ben dayak mayak yemem amına koyayım. Boynunu çıkartırım lan.
Bir düşünün derim.
<laughs> Arkaya bak. Arkaya bak ya.
Arkadaşlar herkese selam. Doğum gününden itibaren çıkan gay iddiaları ile ilgili konuşmak istiyorum. Öncelikle gay değilim. Gay olsaydım gönül rahatlığıyla size bunu söylerdim. Bir sürü çok sevdiğim gay arkadaşım var. Kendi hissettiğini yaşayan herkese oldukça saygı duyuyorum ve destekliyorum. Ancak kendi erkekliğini tam olarak hissedemediği için benim fotoğrafımın altından nefret saçmaya çalışan tüm gizli arkadaşlara da kucak dolusu sevgiler.
Hmm.
Ama yani ince sinyal de vardı ya o videoda.
Ben de öyle hissettim ya. Nefret içinde demedim yani.
Bir ince sinyal vardı.
Amına bile koyarım dayı ben bunu.
Arda yapar ki.
Efe yapardı.
Yürüyüşüne bak biraz.
Kanalları sevmiyoruz. Aslan gibi adamı harcarız ha. Bak, kardeş sen git bak ne gül satmaya devam et. Bu meydan okuma işleri sana göre değil. Bak sen.
Dayı şöyle bir adam bıçakla seni yerse kovalıyor. Ağzında bıçakla seni böyle kovalıyor dayı.
Meydan okuyoruz.
Efes yapabilir misin lan onu?
Sırtı yara yedi biliyor musunuz?
Yaparım onu. Dayı bunlar hasar görmüyor. Su hasarı yok bunlarda.
Balıkların efendisi kayıp balık Memo.
Bir şey olur mu bana?
Balıkların efendisi kayıp balık Nemo.
Oğlum bak bize meydan okuma.
Oğlum bak bize meydan okuma.
Biz barajlara aşığız.
Biz barajlara aşığız.
Kanalları sevmiyoruz.
Kanalları sevmiyoruz.
Aslan gibi dal ama harcarız ha.
Aslan gibi dal ama harcarız ha.
Kardeş.
Duymadım orayı. Ananı sikim çok zor. Çok zor harbiden çevirmesi.
Buradan aldığım ürünlerle fettuccine alfredo yapıyorum. Önce makarnamı
Nereden aldın bunları?
Fettuccine ne amına koyayım?
haşlamak için tuzuna yağ atıyorum.
Fettuccine mi?
Spagettileri tencereme koyup makarnamı haşlıyorum.
Fettuccine diyor da ya.
Şimdi mantarımızı doğramaya
Sincit mi?
başlayalım. Sonra da hızlı hızlı tavuk göğüslerini doğruyorum. Oh, şimdi tereyağımızı açalım. İki kaşık tereyağı, iki kaşık da ayçiçek yağı. Bu kadar basit. Yağları töktükten sonra erimesini bekleyeceğim. Önce tavukları töküp biraz pişiriyoruz.
Ne güzel tavuk lan o.
Sonra da mantarı töküp üstüne tuzunu atıyorum.
Nasıl ya?
Şimdi karış karış
Mantarı attın siktin ama teyzem ya.
Sincit.
karıştır.
<laughs>
Güzel tat versin diye üç diş de sarımsak doğruyorum.
Hı hı.
Şimdi sıra geldi kremayı tökmeye.
Ne?
Sınc.
İki paket krema, ondan sonra da karabiberi töküyoruz.
Sınc. Sınc.
Tamam.
Şimdi tavuk
Abla spagetti ile fettuccine mi olur ya?
FETÖ'cü spagetti mi olur?
Çabuk at o yemeği.
Yaşlı bunak ihtiyar. Yemeyeceğim ben onu. Çabuk dök o yemeği.
Spagettinizin de
Olmaz. Spagetti ile yapamazsın ya. Fettuccine Alfredo olmaz. Çabuk o yemeği Mehmet Şef'in önüne çıkarın. O tabağı fırlatıp bu kadının önünde kırsın artık ha. Yemin ederim bana getirse bir tabak önünde şöyle atarım Mehmet Şef gibi kırarım ya.
Hazır olduğuna göre makarnanın üstüne töküyorum. Zaten bu ara spora başladım. Tam bir spor yemeği oldu.
Dayı sana şöyle yemek getiriyor. İlk diyeceği şey ne olur?
Yemeğe tabağı alır kırarım.
Birlikte hazırlanalım. Üstüme bu tişörtü giyip başlayacağım. Tişört böyle duruyor ya. Ben bu tişörtün beni böyle neredeyse oyun karakteriymişim gibi gösterme olayına bayılıyorum. Çok güzel değil mi şey?
<clears throat> Bakalım.
Böyle altıma düzgün bir pantolon arayıp seçmeyi çok
Bu ne? Dust coat muydu bu? <laughs> Bu dust coat muydu? Ne bu?
üşendim. O yüzden yine bu etek pantolonu giyeceğim. Okey, pantolon böyle duruyor. Buna etek pantolon dememin sebebi etek gibi duruyor ama böyle pantolon bayağı yani.
Harbi Kenshi karakteri oldu orası.
Yiv dayı bu yiv.
<laughs> Harbi Kenshi karakteri.
Yani aşırı iyi fikir. Normalde deri ceket giymeyi sevmem ama bugün rahatlık alanından çıkıp bu deri ceketi giyeceğim. Ceket de böyle. Bence ceket de çok iyi.
Ya ceketi giyme de işte güzel.
Yani deri ceket benim olayım değil ama
Ceket giyene kadar çok iyiydi ya.
galiba şekil eklesin diye birazcık bu şeyi açacağım.
H K K daha kreasyon oldu ceket giyince.
Güzel oldu bence bu açık. Uzun süredir takmıyordum. Çok özledim. Bu Volkan Demirel gözlüklerimi takacağım. <laughs> Outfit'in son hali böyle. Bence
Niyeyse bir kötü görünmedi. Şu hali kötü değil ya. Neden?
Ya nasıl kötü değil dayı?
Bak harbi gözüme bir iyi göründü ya. Bir hava... Mesela ben bunu görsem havalı derim bu. Ya bu havalı derim. Nedenini bilmiyorum. Volkan gözlüğünden mi bilmiyorum ama gördüğümde vay havalı derim yani.
onda on mükemmel. Siz de sevdiniz mi?
bir lira atar devam ederim.
Bu arada bu gözlüğü takmayı o kadar özlemişim ki kafayı yiyorum ya. En son yazın taktım galiba.
Lavuğun saçları çok iyi değil mi ya?
Neyin?
Lavuğun saçları çok iyi değil mi?
Kadın. Gerizekalı.
Korsanların tek gözü kapalıdır biliyorsun. Neden kapalıdır sence?
Ananın amından dolayı.
<laughs> Allah belamı versin aynısı geldi.
Bak şimdi bir de öyle düşünelim.
Korsanların tek gözü kapalıdır biliyorsun. Neden kapalıdır sence? Yara Korsanların tek gözü kapalıdır biliyorsun.
Yarrak mı?
Neden kapalıdır sence? Yara ya
Ben yağlı yemem diyenlere, ben yağlı yerim diyenlere, yağlı yemem diyenlere gelsin, yağlı yerim diyenlere gelsin. Yeri baba.
Yağlı yemem. Yağlı yemem.
Yağsız etimizi soslu yapıyoruz.
Oo.
Etimize de sadece tuz atıyoruz. Yürü baba, mangala.
Bunlar ne?
Herkesin.
Nar ekşisi yasaklanmadı mı ya? Nar ekşisi Türkiye genelinde. Gıda dedektifi mi ortaya çıkarmıştı? Biri ortaya çıkardı. Nar ekşisi dediğin şey, nar ekşisi dediğin şey ne biliyor musun? İçinde
Narın ekşisi mi?
Anan.
Çok zor tuttum biliyor musun Doğukan? Senin hatırına.
Ya, tam öyle giriyordu.
Senin hatırına tuttum biliyor musun? Çok zor da tuttum.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ee, sorun yok. Bir sonrakine gelecek ama. Kimyasal tamamen, tamam mı? Binde bir narla alakalı bir şey var. Binde bir miydi? On binde bir miydi? Öz böyle bir şey özü. Ve dayı alakası olmayan bir kimyasal yani. Nar ekşisi yasaklanmıştı. Niye geri geldi bilmiyorum.
Dayı ben bu adamı izleyince aklıma şey geldi. Sizce zeytinyağımız az mı oldu? Hatırladın mı o adamı? Çiğ köfte yapıyordu amına koyayım.
Ya ben ona tilt oluyorum oğlum ya. Sizce bu ya akıl mı çok mu elden? O değil mi, onu diyorum.
Onu diyorum dayı.
Kızın böyle hareketlere düşmesi de ayrı varoşluk.
Yanıyorlar. Şöyle koyuyorlar. Yanıyorlar.
Anıyorlar. Anıyorlar.
Dayı ben bu adama gittim.
Anıyorlar. Bu adama giden geri zekalıdır, onu söyleyeyim de.
Dayı gittim böyle şov yaptı, sonra da ağzına veriyorlar dedi. Bağıra bağıra ağzıma verdi gerçekten.
Ciddi verdim ağzına.
Yemin ediyorum verdi.
Alkolsüz arasına peynir atıyorlar. Kesiyorlar. Parçalıyorlar. Yanıyorlar. Abi şöyle vuruyorlar. Yanıyorlar. Şöyle ağzına veriyorlar. Afiyet olsun. Alıyorlar. Şaşırıyorlar. Öpüyorlar. Gidiyorlar.
Kızın hareketlere bak. Kızın hareketlere bak ya.
Ocak başında sucuk ekmek yapacağım.
Mangalda sucuk dürüm. Ne?
Boş iş.
O ne?
Ya.
Ayçiçek yağı mı döktü? Zeytinyağı mı döktü?
Zeytinyağı dökülür normalde ama sanmıyorum.
Rengi ayçiçek gibi.
Kömüre bandırdı amına.
Kırım.
Ne yapıyoruz?
Bas elini avucunu bas.
Bu da boş bir şey ya.
<laughs> Bu börek Avrupa'da yokmuş.
Kürt böreği mi abi?
Bize Sezer şakanın neyine güldüğünü söylesene.
Doğukan'ın Kürt şakası yapmasına güldüm.
Doğukan komik olmayan şakalarına güldükçe Doğukan yapmaya devam edecek. Bırakın çocuk kendi geliş- geliştirsin, anladın mı? Gülme mesela kötüyse şaka gülme ki geliştirsin, daha iyisini yapsın.
Lan ne yenir bu börek ya.
Oy. Avrupa'da yok abi.
Koyar ama olsun.
Tamam. Al abi.
Vişne suyuyla beraber.
Ne yapıyor lan?
Şunu neden yaptın ya?
Dayı ben bunun ne olduğunu bilmiyorum desem. Bu ayıp bir şey olmaz değil mi?
Değil de bu bunu niye yaptı ya?
Ne? Ne yap?
Süngerle yağını alıyor ya.
Yeri sildiği şeyle üstünü sildi bir daha.
Of.
Güzel oldu.
Bu ne ya?
Ama hijyenik değil yani.
Of. Of. Ben yerim vallahi affetmem.
Ha, ben de yerim.
Hijyeni ne yapacaksın hijyeni?
yüz bin aboneye özel bir şarjör boşalttık ne?
Arkadaşlar yüz bin aboneye çok şükür ulaştık. Şimdi bunun şerefine bir şarjörü
Bu bilgisayar yap dizmiyor muydu bu çocuk ya?
boşaltacağım.
Allah'tan sansürlemiş ya. Allah Allah.
Ne yaptı anlamadım.
Bir şey yaptı sonunda ama.
Çakmak yakıp ses efekti mi koymuş?
Bravo.
Karasına koptum ya. Sevgili YouTube, hoş geldin. Ab- Görüyorum ki kanalımıza abone olmamışsınız. O yüzden hemen abone olup bizi desteklerseniz bizim hemen elli bin takipçiye ulaşmamıza yardım edersiniz. YouTube abone ol, takip et, beğen. Canlar candır, cancıklar amcıklar. Teşekkür ediyoruz.